Evet, selamünaleyküm çocuklarım. Şimdi yedinci ders yine Diyanet'in verdiği Kur'an şeyinde, cüzünde. yedinci ders ve onuncu sayfadayız. Hadi bakalım, burada artık çocuklarım, ee, burada artık saklanan hep harfleri bulacağız. Diğer saklanmayan hallerini göstermeyeceğim, tamam mı? Hadi bakalım, ama siz zaten gerek yok. Çünkü artık bayağı bir bildiniz, usta oldunuz. Şimdi siz durdurun. Şimdi sıra bende. E, Z, N. Peltek Z'di. E, Z, N. E, Z, N. Uzatarak okumuyorduk değil mi çocuklar? E, Z, N, E, E. E, Z, N. Evet. Şimdi durdurun. Şimdi sıra bende. E. Buna L demiyorduk değil mi? Şunu böyle bir şeyi yoktu çünkü. Tek başına E. Mi. Evet, minderin M'si. Mi. Ne. E. Mi. Ne. E. Mi. Ne. Buradan Emine isminde olanlara da selam olsun. Evet. Durdurun çocuklarım. Şimdi sıra bende. V. Vazonun V'siydi değil mi? Çiz, çiçek çizmiştik. Hemen tekrar hatırlatma babından çizelim. Vazonun Vazonun V'si kırılmış bir vazoydu. Biz de buna çiçek koymuştuk. V, R, S. V, R, S. V, R, S. Durdurun. Şimdi sıra bende. E, Z, F. E, Z, F. E, Z, F. E, Z, F. Genç bir Z'ydi değil mi? O yüzden peltek okumuyorduk. Keskin bir Z'ydi. E, Z, F. Çocuklar ilk sırada hiç saklanmayanlar. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Bunlar şöyle biraz daha uzatayım. Bunlar e, ayrı olanlar, çok birleşmeyenler. Şurada bir birleşme var. Gitgide zorlaşacak. Hazır mıyız? Durduralım. Şimdi sıra bende. Ş. Şekerden tanıdım. Tırtık ve şeker. O zaman sana Ş derim. Ş, R, B. Çocuklar bunu asla R demiyoruz, tamam mı? R ince bir esre olduğu zaman altta olunca ince okuyoruz. R, Ş, R, B. Ş, R, B.